Herkese merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size spiral motifi göstereceğim. Aslında basit bir motif. Bir de videonu anlatayım dedim. Şöyle zincir çekiyoruz. 60 zincir çekeceğiz. Zincirimizi çektik. Her bir zincirin üzerine sık iğne yaparak sona kadar, yani başladığımız noktaya kadar gideceğiz. Bu şekilde sık iğne, başka hiçbir şey yok. Bu şekilde sona kadar geldik. Sonra buradan bir zincir çekip ters sık iğne yapacağız bütün sık iğnelerin üstünü. Görüntü böyle. Ve sonuncuyu da yaptık. Burada bir zincir çekiyoruz. İpi kesiyoruz. Şimdi bakın böyle bir şey elde etmiş olduk. Bunu buradan başlangıç noktamızdan şöyle yuvarlayarak elimizle şekil veriyoruz. Bakın böyle. Bunu daha büyük yapabilirsiniz. Şöyle bakın. Bu motiften çok yerde kullanıyoruz. Hırkanın özellikle kollarında çok güzel duruyor. Ben bolca kullandım. Böyle şekil verip şurası mesela şöyle duracak. Buraya bir düğme, buraya bir düğme şeklinde birleştirme yapabiliriz. Bu düz şekli. Bunu bu şekilde birleştirirken strafora iğneleyin her yerinden. Çapraz böyle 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 her yerinden dikin. Yani elde dikmenizi önermem çünkü düzgün durmuyor. En güzeli strafora iğneleyip dikmek.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip yorumlarınızı mutlaka yapın. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.